Doğayla Duty Free'de geziyoruz. Sıfır uyku. Sabahın 5'i sanırım.
5 oldu mu?
Oldu. Hiç uyumadık. Umarım uçakta uyuruz.
Bence uyuyamayacağım.
Akreditasyon almaya geldik. Bana da bak. Bugün Selena Gomez'in başrol oynadığı bir filmin premieri var. Premierler de çok önemli. Girmek için de böyle çok süslü olman gerekiyor. Biz de premier alanında neler oluyor diye gidip bakalım dedik. Bir de şöyle bir şey var ki evimiz hazır değilmiş. 4'te hazır olacakmış. Premier 6.30'da. Bizim hazırlanmamız gerekiyor. Yani yetişmeyecekti. Biz de bavullarımızı burada gördüğünüz ofise bırakmıştık. Burada işte çok tatlı kızlar çalışıyor dedik ki hani biliyoruz evimiz hazır değil. Ama bavullarımız burada ve biz bu premiere izlemeyi gitmeyi çok istiyoruz. O yüzden burada hazırlanabilir miyiz? Tahmin edin onlar ne dedi? Odamıza gidiyoruz şu an bavulları koymaya. Oradan da galaya gidiyoruz.
Kapıda kaldık.
Biri bakmaya gelse çünkü 10 kere denedik ve açılmıyor.
Ben şu an ne yapsak anlamadım. Ben de yani şu an valizleri bırakıp gelemeyiz.
Tatile mi geldik, işkenceye mi diyormuşum. Yok yok. Yok yok.
Gerçekten.
1, 2, 3. 1, 2, 3. Ağır işçiler. Kana gelen genç kızların filmini çekeceksin.
Niye bip yapıyor?
O çünkü aşağıdaki ışığı açıyor. <laughs> Sence burası o kadar teknolojik.
Dokunmatik mi?
Işığı açtık.
Bu da bir başarı.
Yanlış anahtarı vermişler. Gelip açtılar.
Yanlış anahtarları birbirlerine takmışlar. Ay iyi aynamız falan var bari. Zeynep gel.
Tamam.
Artık tam tepede. Önüne geçmiyorum değil mi?
Stop talking, Jesus.
Ay.
Değil mi?
Neredeyse 40 saattir uyumuyorum.
Aa, sen önceki gün de sabah 7'de. Nasıl dayanıyorsun?
Şey oldu. <laughs> Denizin üstünden geçiyorduk. Ben de bir baktım denizde böyle köpek balığına benzer bir şey var. Dedim ki Doğa'ya, aa Doğa köpek balığı.
Köpek balığı.
Sonra meğer uçağın yansımasıymış.
Evet, uçağın gölgesini ama öyle görünüyordu bu arada.
Öyle görünüyordu da.
Yani hiç haksız değilsin.
Giderken Doğa'ya şey diyordum. Bir de stiletto giymiştik. Ayaklarımız çok ağrıyordu. Hani bir kafamıza kuş dışkı yapmadı dedim. Bunu aklınızda tutun. Herkes kırmızı halıyı görebilmek için doluşmuştu. Bir sürü merdiven vardı. İnsanlar merdivenlerin üstüne çıkıp kırmızı halıyı görmeye çalışıyorlardı. Geldik kırmızı halının K'sini göremiyoruz.
Hiçbir şey görünmüyor bu arada, yani sıfır.
Evet. Tam Selena Gomez gelirken en önde merdivenin üstünde bir kız ve kız bizi asla tanımıyor. Döndü ve bize dedi ki, siz merdivene çıkmak ister misiniz?
En önde duruyordu bu arada kız. Bayağı en öndeydi.
Hani bunun olma olasılığı kaç? Kız bizi hayatında hiç görmedi. Neden bize böyle bir iyilik yapsın? Ve kendi inecek yani. Çıktık premierden ve yürüyoruz. Demiştim ya hani bir tek bir kuş dışkısını yapmadı üzerimize. O da geldi. O da oldu.
Şelale yaptı. Hani bayağı.
Neyse ki benim şapkam vardı ama Doğa o kadar şanslı değildi.
Ben o kadar şanslı değildim.
Arkadaşlarımız beraber pizza yemeye gittiler ama biz gelemedik bu faciadan <laughs> dolayı. Ha bir de sonrasında kapıyı da açamadık ya. Sokaktan birinin bize yardım etmesini bekledik.
Hem biz güven verelim hem biz onlara güvenelim ki bir kat yukarı çıkıp bizim kapımızı açabilsinler diye.
Evet. Adam da yani şaşırdı. Hani bir komplo teorisi arıyor. Tamam falan dedi ve adam bile <laughs> zorlandı kapıyı açarken.
Zorlaş. Ama bayağı kırana kadar açtık. Bizim balkonumuz varmış.
Balkonumuz varmış. Biz bu evi alırken bilmiyorduk balkon olacağını.
Açtık kocaman teras ve komşumuz da var.
Apartman arasında ve insanları, yani Fransa'nın sokaklarından geçen insanları duyabiliyoruz. O da ayrı bir hava katıyor bence otururken. Size bir şey anlatacağım. Utanıyordum ama Doğa utanma dedi.
<laughs> Utanacak hiçbir şey yok bu arada.
Benim başrollerinde olduğum bir filmle, kısa filmle Doğa'nın başrollerinde olduğu bir kısa film. Şu an Cannes Film Festivali'nde Short Corner'da.
Dün bunu nasıl söylemedik gerçekten?
Nasıl söylemedik?
Şimdi kahvaltımızı yapacağız. Alman pavilyonuna gidiyoruz. No, Cesar, yes.
Separate.
Separate. Ha, pardon. <laughs>
Yeah. Yes. Okay, each 19, right?
Chocolat milkshake, vanille milkshake.
Çevre edinmek için sinema severler birbirini tanısın diye yapılan bir partiye gidiyoruz. Do you want to introduce yourself?
Hi, I'm Silvia from Italy.
Yeah, and she's a director, and she has a film in the Short Corner too, which we will watch tomorrow. And she's so nice and successful.
Valeria from United States.
She's distributing, right?
Distributor, yes.
Yeah.
Benim filmimin burada olduğunu söyledim ve dedi ki ben senin filmini zaten izledim dedi. Bu anlatabileceğim bambaşka bir his. Gerçekten.
Yeah. And we both know Spanish.
Sí, hablamos español.
Sí.
Las dos.
Sí, uno, dos, tres. Terlikleri ayağına geçirdi.
Evet.
Market arıyoruz, asla yok. O Lumière'deydi. Biz şeydeyiz. Abiyeleri giyiyoruz yarın. Abiyeler giyiliyor yarın.
Ben elbiseciyim ama. Yani naçizane fikrim budur biraz ama.
Bize kırmızı halıda fotoğraf çektirtmediler. Bir de deli gibi hazırlandık sabah sabah. Çekmiyordu. Mıydık şu aradan?
Bugün aşırı rahat bir gün bence.
Diyorum ki ben bunu mu giyineyim? Bunun üstüne siyah body mi giyineyim? Yoksa bunun altına lacivert pantolonunu mu giyineyim?
Ben durabilir.
Giymişken giy bence bugün.
Aynen.
Let's get away. They say what they're gonna say. I'm on the floor, floor. I like to dance.
Bu nasıl?
Bakayım.
Çok güzel. Bugün Short Corner'a gidiyoruz.
Evet, Short Corner'da kısa filmlerin olduğu yer.
Evet.
Ve İnci'nin yönetmenliğini yaptığı ve yazdığı ve Doğan'ın başrol
Benim de
Doğan'ın oynadığı.
oynadığı Diyet Kola'yı orada izleyeceğiz. Bence çok güzel bir şey. Gerçekten kızların başarısına bakın. Benim de bir tane başrol oynadı, yani başrollerinde olduğum işte film var, Psychonaut diye. Bilge Su yönetti, Bilge Su Işık. Burada yok ama ben gideceğim.
Let's go.
Let's go, let's go.
Ne öyle?
Kapıyı açık bırakmış.
Bizim rahatlık ama.
Bizim rahatlık.
Can sağlığı.
Oh chérie, oui, j'aime tout ce que tu fais.
İnci'nin girdiği en temiz lavabuymuş.
Çok önemli bir bilgi bu arada.
Siz çıktınız mı abi?
Ben zaten girmedim.
Ay çok tatlı yerim.
Çok şükür. Çok şükür. Bizi en prestijli yerden sokuyor şu an. Normalde yasak buradan geçmek. Ama bizi bebeğine benzetmiş. Biz de hani bebeğe benziyorsunuz deyince dalga geçiyor zannettik. Bayağı bir yaşında bir bebek fotoğrafı açtı ve bu benim bebeğim, ben de sizi öyle görüyorum dedi. Filmlerimizi izlemeden önce Yüzüklerin Efendisi'nde oynayan, Cinderella'da oynayan, Benjamin Button'da başrol oynayan Cate Blanchett'ın konferansına gireceğiz.
Et Cate Blanchett.
And has to flee her original home of Liberia.
Geldik mekana.
Oh oui, oui, c'est plus fort que moi. J'ai chaud, j'ai froid, oh, oh. Oh, oh, chérie, oui, j'aime tout ce que tu fais. Oh, oh, même quand tu te fâches, moi ça me plaît. La colère te va
Önde yürüyordunuz siz. Arkamızda Amerikalı bir adam vardı, böyle yaptı. Three works of art yaptı. Ben de bir döndüm dedim bize diyor çünkü. Sonra böyle yaptı. Four works of art.
Fotoğraf aktarımı. Cate Blanchett ya.
Hadi bu en çok gözükeni bu arada. Yanlış anlama beni. Bence burada çok net çıkmış.
Bayağı iyi. <laughs> Çok sanatsal yalnız.
Oha yalnız ben bunu satarım.
Evet. Bir tane daha vardı sanki yüzünün aşırı Utandın, sildin.
Onları sildim, utandım. Hepsini burada taşıdım.
Bakın Cate Blanchett'i çekmiş.
Evet, ben çektim.
Gerçekten çok net.
Saat kulesi var orada ve bütün her yeri görüyor. Manzarası o kadar güzel ki.
Oley.
No, no, no problem.
Oh yeah. Oh yeah.
It's all.
Oh, it's a video. Oh, yeah. Yeah. Bizim mahallemiz bura artık. My little pony, my little pony.
Bence de.
Ben size diyorum alacaksınız. Ben size diyorum.
Olur olur.
Böyle yaptın değil mi Doğa?
Olacak olacak.
Evet. Ay şimdi bir de 3 saat 4 saat var. Net iptal olur.
Ben o bileti alacaksın. Biz inanıyoruz.
Alacağım.
Topluca gerildik şu anda. Abi günlerimiz böyle geçiyor arkadaşlar.
Hadi Allah'ım. Hadi bismillah.
Tam aslında böyle bir şey. <laughs> Festival böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Değil diyenler bu ne? Açıklayın.
PDF'ini yükler misin hemen? Hemen indir PDF'ini.
Evet.
Kafamız gitti iyice bizim ha.
Evet. Kız.
Tarak var mı tarak?
Var.
O inanılmaz bir tarak o. O var ya, düzleştirirken falan da
Değil mi?
Açıksa söyle saçı.
kullanıyorum ben, çok güzel. <laughs> Ayça'nın ciddiyet. O saç olacak.
Bugün aldığımız şey gece 12.30'da bir film premieri ve ilk defa premier olacak. Hani bu gördüler zaten, Selena Gomez'inki gibi düşünün ama hani biz de kırmızı halıda yürüyoruz bu sefer. Ve şans eseri normalde hani bu tarz şeylere bulmak çok zor. Çünkü en önemli salonda ve premier ama garip bir şekilde dördümüz de bulduk.
Too much hair.
Aslında benim saçım bayağı azalmıştı. Ben bir ara sarıydım. Siz niye gülüyorsunuz?
Doğa bütün krakeri yatağa patlattı.
Patladı yatağa.
Yatak krakeri isterseniz buradan.
Buyurun, sofra hazır.
Doğa bizim yatağımız orada değil mi? Hepimizin birer elbise alması ve hiçbirimizin şu an onu giymemesi.
Yatak krakeri.
<laughs>
Burada Doğa.
Burada.
Dur. Saç yapacaksan orada yap.
Küçük bir şov yapıp gitti.
Fit çek. Fit çek. Çok güzel olmuşuz maşallah.
Bu gerçekten çok iyi bir sprey bu arada. Küçüğü vardı bende, bittiğinde çok üzüldüm.
Evet, şimdi eve gidiyoruz. Gerçekten
Ama size bir şey söyleyeyim mi? Diğerinki çok farklıymış.
Lumiere'in havası çok farklıymış.
Bu evet. Film değişikti. Kana nasıl girdi çok anlamadım ama. <laughs> Yani aksiyon filmi dümdüz.
Bak. Oha. Geliyorlar mı?
Yok.
Aa, bir tane adam geldi, onu söyle.
Adam bir anda yolunu değiştirdi bizim sesimizi duyunca. Hatta Ayça'nın gülüşünü duydum.
Bir tane adam tanımıyoruz.
Aynen. Sonra yanımıza geldi. Dedi ki, ama çok da anlatamadı yani. Papyonun dedi, böyle arkasını döndü, tamam mı? Hani ben şey zannettim, papyonu çıkartacak zannettim. Çıkartmamızı, çünkü saat 3 hani, tamam mı? Ayça da öyle zannetti. Sonra ben şey anladım. Adam çıkmış, bir kısmını takmamızı istiyoruz. <laughs> Ayça kırdı.
<laughs> Hayırdır?
Adam da şey diyor.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ederim ama kırıldı.
Sonra biz o papyon adamla aynı rotada yürüyorduk. Sonra iki tane böyle çok sarhoş olmuş.
Evsiz
Yani.
Ha, ben yüzlerine hiç bakmadım.
torbacı gibi adamlar geldi.
Direkt evet.
Rabia falan yaptı.
<laughs> Çok korktuk.
Ben şey
Neyse ki o papyon adam vardı yani.
Adam bilerek bizimle yürüdü bu arada.
But I'm feeling 22. Everything will be alright if you keep me next to you. You don't know about me, 22.
Bugün çok hasta kalkıp birden böyle şey olmamız, düzelmemiz şarkılarla. Bugün İnci ve Ayça erken başladı güne. Biz Doğa'yla uyuduk.
Eriyoruz. Gidip mutlaka dondurma yiyin.
Daha iyi. Dondurma, evet, dondurma yemek.
Biz yiyip geldik.
Güzeldi.
Çok güzeldi.
Evet. Bir de benim canım Türk kahvesi çekti şimdi siz deyince.
Evet, evet. Nerede bulabiliriz bilmiyorum.
Değil mi?
Türk kahvesine ihtiyacımız var.
Bilmiyorum, acaba Carrefour'dan acaba kahve alıp kendimiz mi?
Aa şey, ocak yok ki.
Ya düşünsenize şu teras seçtiğimizi.
Aklımızda hiçbir şey kalmaması için bugün de son yapılacakları yapacağız işte, hediyelik eşya bakacağız. Bir tane Short Film Tigers diye bir şey var.
Almanların kısa filmleri.
Kısa filmleri.
Aynen, Almanların kısa filmleri.
Öğrencilerin.
Öğrencilerin ama hiç öğrenci işi gibi olmuyormuş. Ve tüm yönetmenleri, evet Doğa bir fit check yaptı. <laughs> Muhabir gibi tüm işte o filmin yönetmenleri geliyormuş yani öğrenciler. Ve çok profesyonel çekiyorlarmış. Bayağı para da veriyorlarmış çünkü.
Film çıkışında da verdikleri davetiyeyle partiye gideceğiz.
Ben fotoğrafları Ayça'ya atacağım.
Merci.
Yeah.
Ok, merhaba.
Merhaba ya.
مرحبا.
No, YouTube.
Donne-moi une taf de ton truc, ma taf, qui vient des pays du
Ama mesela şu an gideceğimiz partide de zaten o kısa filmlerde oynayanlar ve yönetenler olacak. Hani birini bulup yanına gidip şey diyebilirsin.
Aynen.
İşte çok beğendim filmini.
Evet.
No, this is not what I need. Give me love, love, give me love. Not what I want. Ain't gonna happen.
I'm from Taiwan. My name is Emma. She's also an actress. Yeah, I'm an actress. And I'm a single mother too. Really? Yeah. Well, you can be like that if you want. <laughs> But not a single mother, please.
Hi, my name is Jens. I just met amazing actress, and who knows, might make a movie soon.
Yeah, maybe. So he's a director, and we thought that maybe we could work together on his new feature film.
That's right.
Bye, nice to meet you. Be so successful.
Takip ettim de şu an telefonumu açamıyorum.
Thomas kim ya?
Thomas, pavilyonda tanıştığım birisi.
Ha, birisi. Ne yapıyormuş film?
Hiçbir fikrim yok. Sadece barda bir şey dağıtıyordu.
<laughs> Of. Peki boynundakini nereden aldın?
Thomas'tan aldım.
Thomas'tan aldın. Doğa?
Thomas'ın, bir dakika dur.
Thomas'ın ne?
Thomas çok beğendim Thomas'ı.
Haline bak. İnanılmaz güzeldi, inanılmaz yoğundu. Tam istediğim her şey oldu. Şarkıma istediğim videoları çektik.
Evet. Aa, nasıl bundan bahsetmeyiz? Doğan'ın şarkısı 10 güne çıkıyor.
Gitmek istemiyoruz. Biz burada yerleşmeye karar verdik.
Eve gitmiyormuşuz.
Kimin çorabı bilmiyorum.
Çorap ne ya? Aa, birinin çorabı düşmüş. Bu şey değil mi ya Bora'nın? Bora çorabın düşmüş.
Vertigo diye bir drag kulübüne gidiyoruz şu anda. Umarım, Film partisi varmış orada.
Evet. Normalde bizi almıyorlardı. Ama IMDb sayfamızı gösterdik. Bazı yerlerde oynadığımı gördüler. Bazı şarkı yaptığımı gördüler ve grubumuzu aldılar. Dün kameram kırıldı. Şak diye yere düştü ve şu an ekranı tuz buz.
Aha, yaptım galiba, bir dakika.
Normal karalayarak koysaymış.
Kızlar gitti. Biz doğayla kaldık.
Koskoca şehirde terk edildik.
Evet, doğayla kaldık. Dondurmamızı yiyeceğiz. <laughs> Biz yarın dönüyoruz. Onlar bu akşam dönüyor. Türk pavilyonuna geldik. Her ülkenin kendine ait çadırları var. Biz de Türklerinkindeyiz şu an. Son saatlerimizi böyle <laughs> geçirelim dedik.
You enjoy?
Yeah, it was so good.
Amazing. It was like a dream.
<laughs>
Great. Fine photo. Okay.
Hala otellere yeriniz var mı diye soruyoruz. İşte spontane hayat. Biz havaalanında sabahlarız diye düşünüyorduk o yüzden. Pembeyle yeşil perde var ya.
Onlar bozuk.
Ben zannettim ki kameranın ekranı bozuldu, pembeyle yeşil gösteriyor ekran. Evet, bizim Airbnb'miz Deniz de yarın dönüyormuş.
Şarjım 10.56 hazırmış. 20 dakika falan.
Thank you.
Thank you. Bye.
Et la plage qui attend,
İnanılmaz zeytin
c'est l'oiseau qui a chanté sur la branche du figuier. Le premier chagrin du jour, c'est la porte qui se ferme, la voiture qui s'en va, le silence qui s'installe.
Artık biz Cannes'a açız.
Mais